Çeşme mi Alaçatı mı?
Ya amca bırak yazlığı da bana da araba alır mıyız ya?
Alırız tabii oğlum ya.
Ay ne arabası?
Alırız. Yırttık, yırttık.
Araba alırsak eski arabayı en azından.
Oğlum alırız.
Tamam sağ ol. Otur oğlum, otur. Mehmet Ali Saruhanlı benim abimdi. Amcanızla vaktiyle daha sizler yokken annenizle evlenmeden ben çok önceleri. Neyse ne olduğu önemli değil de. Ben başkalarının yanında bir şey söylemedim. Laf söz olmasın diye. Ben de yeni öğrendim dedim.
Sen biliyordun yani ha baba?
Değişen bir şey yok oğlum. Biz buradayız. Dükkanımızın, evimizin başındayız. Başkasının parasında gözümüz yok.
Başkasının değil ki baba, öz amcamız. Göz dikmek sayılmaz ki bu.
Servet, sus. Biz bugüne kadar nasıl yaşadıysak bundan sonra da öyle yaşamaya devam edeceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ay tamam.
Sen bir şey...
Hmm.
Kıymetli Emin Bey kardeşim. Öncelikle başınız sağ olsun. Allah geride kalanlara uzun ömürler versin inşallah. Benim kızın durumunu biliyorsun. Bir süredir hastane hastane geziyoruz.
Geçen sene erkek kardeşimi toprağa verdik.
Maltara'da kalınca ödemeleri yapamadık. Traktör dahil ne var ne yok aldık.
Evde başka çalışan olmadığı için geçinmekte zorlanıyoruz.
Oğlanın düğününü yapalım dedik fakat gücümüz yetmiyor.
Annemin engelli maaşına yetmiyor.
Üç tane icra dosyam var.
Siz de yardım olursunuz.
Hangisini ödemesini yaptıramıyorum.
Bankaya kredi borcumu ödeyemiyorum.
Oğlum gurbet ellerde oturuyor. Yemek alacak harçlık gönderemiyorum.
Şimdi ona bir tane tekerlekli sandalyeye ihtiyacımız var.
kırk yedi yıldır tanıyoruz seninle birbirimizi. Aynı yolu yürüdük. Bazen beraber, bazen ayrı. kırk yedi yıl. Dile kolay. Hadi çocuklardan sakladın. Benden niye sakladın Emin? Sebep ne? Ne olurdu ben senin bir abin olduğunu bileydim. Ağzımdan mı kaçıracaktım? Bu kadarcık mı güvenmedin sen bana? Neyse. Benim söyleyeceğim bu değildi. Benim söyleyeceğim başka. Kadir gittiğinden beri ağzım kapalı biliyorsun. Ama bir günden bir güne şu yastıktan başka yere koymadım başımı. Seni bırakıp hiçbir yere gitmedim. Senden hiçbir şey istemedim kendim için. Bana sorsan buradan gitmek istemem. Burada doğdum, büyüdüm. Benim anamın, babamın, kardeşlerimin mezarı burada. Çocukların şansını ellerinden alma. Sana karşı durmazlar. Seslerini çıkarmazlar ama gönül koyarlar. Küserler. Onların haklarına girme. Bu meselede senin kadar onların da hakkı var. Allahu Teala'nın huzuruna kul hakkıyla çıkmanın vebali çok büyük. Bu yaştan sonra ağır yük olur. Sana söyleyeceğim budur.